Fenerbahçe'de kadroda düşünülmeyen Polonyalı orta saha Sebastian Szymanski için Fransa Lig bir ekiplerinden Rennes'in devrede olduğu ve anlaşmanın yakın olduğu belirtildi. Fransa Lig bir ekiplerinden Rennes'in Fenerbahçe'den yirmi altı yaşındaki merkez orta saha oyuncusu Sebastian Szymanski'ye talip olduğu iddia edildi. Marca'dan Matteo Moretto'nun haberine göre, Fransız temsilcisi Rennes, Polonyalı futbolcu için sarı lacivertli ekiple anlaşmaya yakın. Haberde, Szymanski için on bir milyon avro ve bonuslar olacak şekilde bir paket üzerinde görüşüldüğü vurgulandı. Bu sezon dört gol katkısı yaptı. Bu sezon yirmi beş maçta forma giyen yirmi altı yaşındaki orta saha, bu müsabakalarda iki gol atıp iki de asist yaptı.